Gel. Güzel surat koş. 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 Koş gel. Gel. Koş kuzum koş. Yağmur da olsa çamur da olsa geleceğiz buraya. Hiç affı yok bu işin. Rüzgar, yağmur, çamur bizi ilgilendirmiyor. Gelin aç kalmamanızın. Diğer kediler nerede? Evet gelin çocuklar. Kaplar gitmiş. Tabii yağmur, çamur bunlar gidecek. Hızlıca halletmemiz lazım. Yağmur başlıyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şuraya bırakacağım mecburen. Hadi gelin kuzularım hadi. Hadi. Bu yağmurda ancak böyle yapacağız. Başka çaremiz yok. Yiyin aç kalmayın vallahi. Hadi hadi. Hadi hızlıca. Hadi. Kafa tokuşturmayı <laughs> bırakın da yemek yiyin. Hadi kuzum, hadi benim yavrularım, hadi. Hızlıca, hadi benim güzel çocuklarım. Hadi. Hadi güzel surat. Hadi. Hadi. Başka yerlerde de mama dağıttım. Şuraya biraz daha. Hadi. Hadi kuzum. Hadi benim güzel çocuk. Hadi benim. Hadi hasta değilsin artık. Düzeldin. Abi yaş mamaya kafayı takmış bu. Başka bir şey düşünmüyor bu kedi ya. Güzel surat. Aklın gücün yaş mamada ya. Bak yağmur hızlanacak, başımıza iş almayalım. Duydun mu? Bak onlar nasıl yiyor. Nasıl yiyorlar? Görüyorsun değil mi? Nasıl yiyorlar? Hadi kuzum sen de. Hadi. Hadi çocuğum benim. Ben sana bir daha yaş mama getirmeyeceğim. Sen çünkü kuru mamayı yemiyorsun, hasta olacaksın. Bunu mu istiyorsun illa? Kafayı yiyeceksin yaş mama diye. Yaş mamacı başı. Ya ne yapacağız bilmiyorum ya bu kediyi. Enfeksiyon, iğne, hap, bir sürü şey iğne yedi. Ben yesem 50 tane iğne uçmuştum şimdi. Hadi neyse yağmur hızlanmadan çabuk gel. Ayağıma takılmayın. Hadi, hadi yavaş mecburen kaplar leş gibi bir kaba koyuyorum, yapacak bir şey yok. Yani burada kaplar uçuyor, atılıyor, yırtılıyor. Her şey başına geliyor yani. Ancak bu kadarını yapalım. Ne yapalım? Başka çare yok. Yapsak da bozuyorlar, atıyorlar. Yani bazıları yazıyor, yabancılar da yazıyorlar. Tam Türkçeyi de bilmedikleri için. Yani yok, kap yok arkadaş, gidiyor kaplar işte. Ancak bu şekilde verebiliyoruz. Yağmur da var, hızlı şekilde yiyin. Ben daha mama getireceğim bunlara. Tavuk kaynatıp getiriyorum. Akşam yağmur yağmazsa kaynamış tavuk da getireceğim. Hadi şunlara da yağmur yağmadan hızlıca hadi. Hadi başlayacak yağmur. Hava da kapalı zaten.
Parkta da şu anda hiç kimse yok benden başka. İleride de iki tane köpek var. Şu köpekler de gelmeden yeseler de bari rahatlasak ya. Hadi bakayım kuzum hadi. Şunlara yazık ya. Üzülüyorum vallahi.